Hayal gücünün kuma dokunduğu, sanatın büyüyle buluştuğu bir dünya. Sandland, Antalya Kum Heykel Müzesi. 2006'dan bu yana Antalya'nın göz kamaştıran Lara sahilinde, tam 10.000 metrekarelik bir alanda, eşsiz bir atmosfer sizi bekliyor. Her yıl farklı bir tema. Mitolojinin büyüleyici hikayelerinden masal kahramanlarına, dünya harikalarından deniz efsanelerine kadar uzanan bu devasa heykeller, yaklaşık 10.000 ton nehir kumu kullanılarak hayata geçiriliyor. Sanatçıların yetenekleri ve hayal gücüyle şekillenen bu eserler, metrelerce genişlik ve yüksekliğe ulaşıyor, görenleri hayrete düşürüyor. İşte tam da burada, sanat sizi başka diyarlara götürüyor. Sandland sadece bir müze değil. Bir anı, bir masal, bir rüya. Haydi, bu büyülü deneyimi yaşayın ve unutulmaz anılar biriktirin.